Baba Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü masalımızın ismi İçimizdeki İyilik Sesi. Masalımızı sonuna kadar dinlemeyi ve paylaşmayı sakın unutmayın, olur mu? Pencereden gelen güneş ışığı mışıl mışıl uyuyan Fatma'yı uyandırmaya yetmemişti. Kim bilir, belki uyanmıştı da annesinin sıcacık sesi ve yumuşacık dokunuşuyla gözlerini açmak istiyordu. Az sonra annesi küçük kızının odasına girdi. Yatağının bir köşesine ilişti. Kızının saçlarını okşamaya başladı. Fatma gözlerini açmadı ama yatağında hafifçe kıpırdadı. Yüzündeki memnuniyet ifadesi annesinin gözünden kaçmamıştı. Annesinin "Sabah oldu meleğim" sözleriyle gözlerini açtı. Böyle güzel bir şekilde uyandırılmaktan çok mutluydu. Her sabah uykusu açılana kadar annesiyle sohbet etmeyi seviyordu. Ya gece gördüğü rüyayı anlatır, ya annesini şaşırtacak sorular sorar veya arkadaşlarıyla yaptıklarından bahsederdi. Bu sabahsa muzipliği üzerindeydi. "Anneciğim, adımı unuttum galiba" dedi. Annesi şaşkınlıkla, "Nereden çıkarttın bunu yavrum?" dedi. "Bana meleğim dedin. Benim adım Melek değil ki." Annesi gülmeye başladı. "Yine güldürdün beni. Sana meleğim diyorum. Çünkü sen melekler kadar saf ve temizsin. Sana meleğim diyorum. Çünkü hep böyle iyi ve iyiliksever kalacağına inanıyorum." Küçük kızın mutluluğu daha da artmıştı. Uykusu iyice açılmıştı. Tam bir şeyler daha söyleyecekti ki annesi, "Bir şey söyleyeceksin ama şimdi de ablanı uyandırmam gerekiyor. İstersen kahvaltını yaparken konuşalım. Yoksa okula geç kalacaksınız" dedi. Fatma aceleyle yatağından kalktı. Elini yüzünü yıkayıp önlüğünü giyinirken aklında hep melekler vardı. Elini yüzünü yıkayıp temiz olmasını söyleyen içindeki ses meleklerin sesi olmalıydı. Dün okula giderken karşıdan karşıya geçmeye çalışan yaşlı bir teyze görmüştü. Ona yardım etmesi gerektiğini kulağına fısıldayan da melekti galiba.
Zaten o fısıltıya kulak verip teyzeye yardım etmişti. Çevresindeki insanları mutlu ettiği zaman içinden geçen iyi bir iş yaptın sözünü de bir melek söylüyor olmalıydı. Geçen yıl Ramazan ayında ilk oruç tuttuğunda sevindiği gibi melekler de sevinmiş miydi acaba? Her yerin karla kaplı olduğu bir kış gününde odasının penceresinden dışarıyı seyrettiğini hatırladı. Her şey karlar altında kalmıştı. Birden pek çok şey gibi serçelerin yiyeceklerinin de karlar altında kaldığını düşündü. O zaman aklına aç kalan küçücük serçeleri getirdi. İşte o serçelerin aklına gelmesini sağlayan da melekler olmalıydı. Hemen mutfaktan biraz ekmek almış, bunları ufalayıp balkona koymuştu. Karlar erinceye kadar bunu yapmaya devam etti. İşte Fatma bunları düşünerek kahvaltı sofrasına oturdu. Yemeğe başlamadan önce besmele çekti ve sevinçle bağırdı. İşte bunu da melekler hatırlattı. Annesi şaşkınlıkla Fatma'ya bakıyordu. Ne olduğunu anlamaya çalışırken, anneciğim, öğretmenimiz söylemişti. İçimizden iyiliğe, doğruya çağıran bir ses duyarsak o meleğin sesiymiş. Daha söyleyecekleri vardı ama birden aklına öğretmeninin verdiği ödev geldi. Ödevini yapmayı unutmuştu. Bütün neşesi kaçtı Fatma'nın. Ne yapacağını düşünürken aklına bir fikir geldi. Okula gitmeyecek, ertesi gün de öğretmenine hasta olduğu için gelmediğini söyleyecekti. Bir an soruna çözüm bulduğunu düşündüğü için rahatladı. Annesi ve ablası Ayşe ne olduğunu sorduğunda aklından geçenleri söylemek istemedi. Aslında bulduğu çözümün doğru bir çözüm olmadığını biliyordu. Bunları aklıma getiren, yalan söyleyerek sorumluluktan kurtulmamı düşündüren şeytan olmalı. Annemin söylediği kadar iyi biri değil miyim yoksa? Aklıma neden kötü şeyler geliyor diye düşünerek ağlamaya başladı. Annesi kendisine sarılıp, "Ne oldu meleğim, niçin ağlıyorsun?" sözleri üzerine üzüntüsü bir kat daha artmıştı Fatma'nın. "Bana meleğim deme," dedi ve az önce aklından geçenleri annesine anlattı.
Annesi gözlerinin içine bakarak konuştu. Yavrum, her insan içinde iyiliğe, doğruya, güzelliğe çağıran ses duyar. Bunun yanında kötülüğe çağıran, haksızlığa teşvik eden ses de duyar. İyiliğe çağıran meleğin sesidir. Biz hep meleğin sesini dinlemek zorundayız. Sen aklına gelen yanlış işten rahatsız oldun. İşte o işin yanlışlığını yüreğine fısıldayan da meleğin sesiydi. Sen böylece o işi yapmamaya karar verdin. Ama yapabilirdin de. Önemli olan kötü şeyleri düşünerek yapmamak. Yani pişman olmak. Pişman olmamız ve bir daha yapmamak için çalışmamızdır önemli olan. Bu da bizim iyi bir insan olduğumuzu gösterir. İçimizde iyiliğe, doğruya çağıran sesi duyduğumuz için Allah'a şükredelim. Hadi benim meleğim, okula geç kalma. Yolun açık olsun. Öğretmenine de gerçeği söyle. Allah'a emanet olun. Sevgili çocuklar, iyilik ve kötülük, bunların ikisi de her zaman vardır. Bizler her zaman iyi olanı seçmek zorundayız. Çünkü Allah iyi olandan yanadır. Allah iyi olanı sever. Bizler de her zaman iyi olan şeyleri düşünmemiz lazım. Bazen içimizden kötü şeyler de gelir. Bazen yalan söylemek isteriz. Ya da bile bile bir başkasını kızdırmak isteriz. Haksızlık yaparız. Bunlar olabilir. Ama önemli olan bunları yaptığımız zaman düşünerek bunun yanlış olduğunu anlamaktır. Ve bir daha bu şekilde davranmamaktır. Hadi gelin, herkes iyi düşünsün. Herkes iyi olmaya çalışsın. Ve herkes içindeki meleğin sesini duysun. Bir masalımızın daha sonuna geldik. Bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.